Aylık Metal'den herkese merhaba. Şubat ayında dinleyebildiğim albümlerle karşınızdayım. İlk albümümüz Amorphis'ten Halo. Amorphis 14. stüdyo albümleriyle karşımızdalar. Diskografisini çok sevdiğim, her dönemini ayrı sevdiğim bir grup olduğu için Amorphis albümünü heyecanla bekliyordum. Ama ne yazık ki istediğim albümü bulamadım diyeyim. Genel olarak son Amorphis sound'unu devam ettiriyorlar. Ama Queen of Time bir önceki albümdeki şarkılar ne yazık ki o tarz vurucu parçalar az. Yine de The Moon gibi, Halo gibi, On the Dark Waters gibi şarkılar yok değil. Güzel şarkılar da var. Bir diğer albüm Saxon'dan Carpe Diem albümü.
Long before the twilight, the flames are standing by.
44 yıllık bir efsane heavy metal grubu Saxon. Öncelikle belirtmeliyim ki sound çok güzel bu albümde. Gitarlar özellikle çok güzel geliyor kulağa. Biff Baba 71 yaşında ve hala sahnede dimdik ayakta. Albümde The Pilgrimage gibi mükemmel bir şarkı var. Çok sevdim. Supernova gibi tam bir heavy metal hiti var. Dambusters'taki gitar işçiliği harika. Gitarlarda Paul Quinn ve Doug Scarratt var. Çok güzel iş çıkarmışlar yine. Bir önceki albüm Inspirations cover albümü. Onu saymazsak Thunderbolt albümünü de çok sevmiştim ben. Yine güzel bir heavy metal albümüyle karşımızdalar. Sonraki albümümüz Zeal and Ardor'dan Zeal and Ardor.
I caught you in the middle of doing something you ought to believe in alone. I believe I'm alone in the
Değişik deneysel bir grup Zeal and Ardor. İsviçreli avant-garde metal grubu. Manuel Gagneux diye bir elemanın projesi. İlk dönem bir pop projesi Bird Max grup adıyla çıkıyor. Sonradan biraz metale evriliyor grup. Elektronik ritimler var. Üzerine kaotik bir müzik. Scream ve pop, özellikle pop vokaliyle besliyor. Kısa şarkılar var ama belirli bir kalıba uymayan şarkılar. Ne zaman ne olacağı hiç belli olmayan çok güzel müzikler var. Çok güzel melodiler var.
Genel olarak grubu Faith No More'la clean vokalleriyle Deftones'un çığlık vokallerini birleştirerek hayal edin. Size bir fikir verecektir. Albümde I Caught You diye harika bir şarkı var. Çok sevdim diyeyim. Evet, bir diğer albümümüz Hammerfall'dan Hammer of Dawn.
There was a time not so long ago you came to our side.
İsveçli power metal grubu HammerFall beklenilen tarzda bir albüm yapmış. Mükemmel bir albüm değil ama yine de belli bir seviyenin üstünde bir albüm. Oscar Dronjak'ın gitarları yine mükemmel. Joachim Kans'ın melodik vokal tarzını zaten ben çok seviyorum. HammerFall seviyorsanız bu albümü mutlaka seveceksiniz diyeyim. Fazla bir şey söylemeye gerek yok HammerFall için. Bir diğer albümümüz Immolation'dan Act of God. Amerikalı kült death metal grubu Immolation yılın death metal albümlerinden birine imza atmış diyeyim. Introdan sonra Act of God'la albüm sizi içine alıyor ve bırakmıyor. Sound çok güzel, tok bir sound var. Bolt Thrower'ın gitar sound'unu düşünün. O tarz bir sound var. Ross Dolan'ın müthiş vokali var. Brutal vokali çok iyi. Kapak Eliran Kantor'un elinden çıkmış. Zaten görür görmez de anlaşılıyor. Çok güzel bir kapağı var. Eğer death metal seviyorsanız yılın death metal albümlerinden biri olan Immolation Act of God'ı kaçırmayın. Bir diğer albümümüz yine death metal'den geliyor. Corpse Grinder'dan Corpsegrinder albümü. Cannibal Corpse'un vokalisti Josh Fisher'ın ilk solo albümü bu. Genel olarak Cannibal Corpse izleri taşısa da hardcore ve thrash riffleri de kulağımıza çarpıyor. Özgün olarak çok fazla bir şey bulamasak da Corpse Grinder'ın vokalini seviyorsanız güzel bir death metal albümü bulacaksınız. Kapak da özellikle güzel olmuş. Yamyam cesetler Corpse Grinder'ını sarılıyor. Sıradaki albüm Annihilator'dan Metal 2 albümü.
Invincible, sitting right at the
Kanadalı kült thrash metal grubu Annihilator'ın son albümü 2007'deki metal albümünü yeniden kaydetmişler aslında bakarsanız. Vokalde Iced Earth'ten Steve Block'u almışlar. Davula da efsane Dave Lombardo gelmiş. Genel olarak metal albümünü de çok fazla beğenmediğim için ortalama bir albüm olarak gördüm. Ama burada tabii vokal biraz fark yaratmış. Davullar da öyle tabii ki. Biraz daha iyi olmuş diyeyim. Ekstra iki tane cover var. Exciter'dan Heavy Metal Maniac. O bayağı güzel olmuş. Onu çok sevdim. Van Halen'dan da Romeo Delight var. Diğer bir cover. Bir de The Haunted parçasında eski In Flames gitaristi Jesper Strömblad'ın mükemmel bir solosu var. O dikkatimi çekti. Bir diğer albüm Spirits of Fire'dan Embrace the Unknown. Frontiers müzik şirketinin kurdurduğu süper grup Spirits of Fire. İlk çıktıklarında heyecanlanmıştım ama istenileni veremedi ne yazık ki. Kadroda Testament'tan Steve DiGiorgio basta, Mark Zonder davulda eski Warlord davulcusu, Chris Caffery Savatage gitaristi ve ilk çıktıklarında Tim Owens vardı vokalde. Şimdi ikinci albümlerinde Fabio Lione var. O da Angra'nın vokalisti. İlk albümlerine göre biraz daha iyi olmuş diyeyim. Burada vokalistin hakkını vermek gerekiyor. Vokal gerçekten çok iyi. Fabio Lione Angra vokalisti zaten. Ama genel olarak dediğim gibi heavy metal AOR tarzında bir müzik yapıyorlar. Ama çok fazla beğenmedim ne yazık ki. Wildest Dreams biraz böyle kalbimi çaldı diyeyim. Birkaç parça daha var ama genel olarak zayıf buldum. Bir diğer albümümüz Deathhammer'dan Electric Warfare. Norveçli thrash metal grubu. Kirli bir sound var. Leş gibi bir vokal. Slayer'ın ilk dönemlerini anımsattı bana biraz albüm. Bu hızlıkta New Wave of British Metal soslu bir speed thrash metal albüm diyebiliriz. Başladığı gibi bitiyor. Harika temposuyla dinamik. Thrash metal sevenlerin mutlaka bir bakmalarını isterim. Mükemmel bir albüm olmuş. Ben çok sevdim. Evet, geldik şimdi ayın albümüne. Ayın albümü Cult of Luna'dan The Long Road North.
İsveçli sludge post metal grubu Cult of Luna kendine özgü çok özel bir grup. Yıllardır çok seven bir fan kitlesine sahip olmasına rağmen mainstream'de olamadılar ne yazık ki. Bu albüm genel olarak bir film soundtrack'ini andırıyor. Cold Burn'de ilk şarkıda gemi korna seslerine benzer bir müzikle açılıyor ve bir filmin içine sizi alıyor ve bütünlüğü hiç bozulmuyor. Psikodelik bir havada devam ediyor bütün müzikler. Genel olarak ben albümü çok sevdim. Post metal sevenler kaçırmasın diyorum. Aylık Metal'den bu aylık bu kadar. Yeni ayda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.